Abartma canım, abartma. Aa.
Buna taciz denir. Hadi bay bay.
3 hafta kaldı. Ve ben bu 3 hafta boyunca ya yaptım ya yaptım ya yaptım ya yaptım yani. Yapmak zorundayım, yapacağım o yüzden. Çok güvenilir bir <laughs> konuşma. SPSS ödevi. Sosyal psikoloji ödevi. Onda da böyle bir tane 2 sayfalık falan bir yazı yazmam gerekiyor.
Lost in my dreams.
Bu yaşta kemik ağrıları normal mi ya? Yaşlandım mı? Çok gerginim. Çok gerginim. Hiç hazır değilim. Hani hazır olabileceğimi de düşünmüyorum. Şu noktada artık hani bir şeylerin yoluna gidebileceğini de çok düşünmüyorum. Ama çalışacağız. Şu saçımın ucundaki rengi görüyor musun? Sanki o renk güzel gibi. Ama benim gerçek rengim bu yani kafamın. Kafamın. Ne, illa bir şey boyayacaksam o boya siyah oluyordu. Yani ben bir siyaha dönüyordum her seferinde ama sanki siyah kış için okey ama yaz için okey değilmiş gibi geldi. Bir de yeter. O yüzden boyamıyorum. Beyazlarımla barışmaya çalışıyorum. Olmadı değil mi?
Yoklama alacak diye gittim. Bu yağmurda yürüdüm. Yoklama almadı. Normalde kafeye girip ders çalışacaktım. 4.30'da bitti ders. Kafeye gitmeyeceğim. Belki yarın giderim diye düşündüm. Çok fazla çalıştığım zamanlar çekemiyorum çünkü hem masamda çok fazla bir alan yok. Hem de odada tek değilim yani genel olarak. O yüzden ama çalışıyorum. Not çıkarıyorum yani hiç yoktan. Saçım önüme gelmesin diye bağladım ama boka yaramamış.
Karanlık bir yola girdik. Abileri görmemiştik. Ama geri dönmek için biraz fazla geçti.
Görüp direkt yolumuzu çevirmek de bir kırıcı geldi. Biz ölmemek daha önemli aslında ama
Bizim mükemmel hızlı ve gergin geçtiğimiz için <laughs> yapma.
All I wanted was to fly.
Bu kalabalık ortasında.
Gördüm TikTok'ta. Havluda suyunun emilmesini beklersiniz. O kadar çok havlunun kokusu geçtiği için saçınız yani güzel kokmuyormuş. Ve dersim var şimdi işte. 2.30'da, şu an saat 1.50 falan. Ondan çıktıktan sonra bir kafede oturup not çıkarayım diyorum. Çünkü sınav programımız belli oldu. Bayağı büyük bir çantayla seyahat etmem gerekiyor. Çünkü bilgisayarımı taşıyacağım. Ayın 26'sında başlıyor direkt benim. 7 tane sınavım var. Bayağı yoğun bir tempoda değil de işte. Çalışacağız yani, yapacak başka bir şeyimiz var mı? Yok ne yazık ki. Hiçbirinden devamsızlıkta kalmadım diye mutluyum bu arada. <laughs> Çok fazla ders çalışmıyormuşum gibi falan görünüyor bu videoda. Çünkü çok fazla odada çekmedim hiçbir şey. Mesela bu ses kirliliğine ne gerek var? Şu an benim bir tane notlarını tamamladığım ders var. Deneysel psikolojiden çok düşük aldım. <laughs> Anlamıyorum yani ne sorduğunu. İngilizcem mi yetmiyor? Yani bilgim yetmiyor herhalde, orası kesin de hani. Genelde böyle bir sınavda bir baka kalma söz konusu oluyor. Yani diyorum evet, bir şeyler anlattığı kesin. Daha ayarlamam gereken bir de bir sürü iş var. Yurt ayarlamam lazım. Yaz okulu için hocayla konuşmam lazım. Finallerden sonra belli olacak muhtemelen. Finallerim ayın ikisinde mi üçünde bitiyor. Ve bunların hepsinin üstüne de yazımı burada geçirmem lazım. Lan biri ince biri kalın oldu ya.
Bu dersten de o kadar düşük almadım. Ama yüksek alabileceğim bir ders. Ve yüksek alarak ortalamayı gerçekten yükseltebileceğim bir ders. Çünkü basit bir ders temelde. Acaba yanlış rimeli mi kullanıyorum ya? Evet, yanlış rimeli kullanıyormuş ya. Olduğu kadar olmadığı kadar.
I've had enough. Oh.
Saat çalıştım aralıksız. Yaraladım diyemem. Ama bir çeyreğini hallettim bir tane dersin. Slide 60 sayfaydı o yüzden. Hemen bir şeyden bahsetmek istiyorum küçük. Bir kişiye iki cinsiyetin ilgi duyduğu şeylerden bahsediyor. Hani partner seçerken işte aradıkları quality'ler, aradıkları artıları işliyoruz. Psikoloji bu arada bölümüm. Hani kafamdan sallamadım şu an bunları. <laughs> Kadınların aradığı şeyleri söyleyeceğim ilk önce. Nezaket, kültür, güvenilirlik, duygusal bilinç.
Gelir. Maddi gelir. Erkeklerin daha öncelik verdiği özelliklerse fiziksel görünüş, yemek yapabilme, parayı idare edebilme. Benlik bir durum yok. Ama çok komik geldi birden ya. <laughs> Aradaki o uçurumsal bir fark var. Bu bir sorun mu mesela? Şu an buna gülüyor olmam bir sorun mu? Resident Playbook bitti. Böyle yeni bölümünü çok keyifle beklediğim diziler şak diye bitiyor. Kısa yapmanız gereken dizileri kısa yapmayıp neden upuzun 100 bölüm yapabileceğiniz <laughs> dizileri 10 küsür bölüm yapıyorsunuz? Neden sevdiğim her dizi kısa?
Among the crowd.
Vizemiz var. Deneysel psikoloji. Vizesinden en düşük aldığım ders olur kendisi. Bayağı kahredici bir puan yani. Ve saat 10.30'da. Yani ben uyumadan gideceğim. Yani sadece okuyup öğrenme kısmı kaldı. Ve ben hiç sevmiyorum okumayı çünkü birinci olarak sıkılıyorum. Böyle de keyfine düşkün bir insan olarak. Ben anlamıyorum. Anlamıyorum ben okuyunca. Bu zamana kadar nasıl anladım onu da çok bilmiyorum. Ben her sınav dönemi bir resetleniyor her şey. Okuma becerilerim gibi. 4 sayfa. Diyebilirsiniz ki 4 sayfa ne? Oku anla öğren yani, abartma. Ama bir tane Asyalı tekniği varmış. Keşke bunu bir quizde deneyip işe yarayıp yaramadığına baksaydım ama ben finalde denemeye karar verdim. 3 kere okuyorsun. 2 kere birine sesli anlatıyorsun. Bir kere de yazıyorsun. Yazma kısmını. Çünkü yazdık yani. Of, bunları boşuna mı yazdım ben be? 10,5 saat var şu an. 10,5 saat boyunca çalışamam ki. <laughs>
Calm me
Birazdan arka arkaya iki tane finalim var. Nektar yiyorum. Biyolojiden bayağı bir yer verdi soracağım diye. Soracağım dediği her yeri o kadar iyi öğrendim ki yani ikinci finale çalışamadım bu yüzden. Biyoloji o kadar iyi geçti ki. En iyi geçendi. 44 aldım finalinden. Biyolojiden sonraki olan final dünyanın en kolay dersi falan ve hocasını çok seviyorum. Yaparım yani yaparım. Yapmam lazım falan. Yapamadım. Biyoloji 1'de bitti. Yarım saat. Bir boka da yaramadı o yüzden. Çok kritik bir durum var. Çok kritik bir olay var. Bu videoda söylemeyeceğim çünkü videosunu çekiyorum. <laughs> Çok cringe oldum ya, dur. En büyük hayati kararım falan. Tek hayati kararımmış şu an düşündüm. Evet öyleymiş ne yazık ki. <laughs> Sürpriz.
Yanında olduğum için çok mutlu oldum.
Ben de bu deneyimde yanımda olduğun için çok mutluyum. Bilmiyorum, seni çok seviyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
Ben